Dostlar merhaba. Growtech Fuarı'nda Agro TV olarak canlı yayınlarımız tüm süratiyle devam ediyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Takip ediyoruz. Sabah 9'dan itibaren çok değerli dostum Taner Öztürk'le birlikte gerçekleştirdiğimiz yayınlarımızı da büyük bir ilgiyle seyrettiniz, izlediniz. Yorumlarınızı da okuyoruz. Konuklarımıza bu içeriklerde sorular yöneltme gayreti içerisindeyiz her zaman. Efendim, bir bölüm özellikle önümüzdeki yarım saat boyunca benimle birlikte olacaksınız. Hemen ardından tabii ki çok kıymetli arkadaşlarım bu sene 22.si düzenlenen Growtech Tarım Fuarı'nın tüm detaylarını, sektörün bütün profesyonellerini sizlerin huzuruna getirerek aktarmaya gayret gösterecekler. Ben de şimdi aynı şeyi yapacağım. Sözü fazla uzatmayayım efendim. Hemen konuğumuzu, konumuzu takdim edeyim sizlere. Gerçekten çok içerikli, çok güzel yayınlar yapacağız. Hepinizi fuara davet ediyoruz ama bizim temel amaçlarımızdan bir tanesi de herhangi bir nedenle bu fuara gelemeyen çok değerli çiftçilerimizin en azından fuarın bu yılki versiyonu hakkında bilgi sahibi olmaları ve tabii ki de sektör temsilcilerimizin görüşlerini, yorumlarını ve ürünlerini tabii ki tanımaları, dinlemeleri, öğrenmeleri. Şimdi efendim Sayın Mukadder Mazi bizlerle birlikte Eurotar kurucusu, CEO'su, patronu, hoş geldiniz. Nasılsınız Mukadder Hanımcığım?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Umut Bey.
Her şey yolunda mı?
Çok şükür her şey yolunda.
Heyecanlısınız.
Evet, heyecanlıyız tabii ki.
Biz de çok heyecanlıyız.
<laughs> Kesinlikle.
Her fuar başka bir heyecan aslında. Çok da güzel.
Mutlaka.
Bir önceki Growtech, arada bir Konya, şimdi tekrar 22.
Evet.
Growtech'e geldik. Nasıl gidiyor sizin açınızdan sektör?
Ya şöyle, önce ben de bir merhaba demek istiyorum.
Tabii ki.
Böyle bugün Umut Bey'le beraber yaptığımız yayınımız fuara merhaba gibi oldu. Biraz açılış yayını gibi oldu herhalde, değil mi?
Çok da güzel oldu sayenizde.
Tüm katılımcılar için bol, bereketli, güzel bir fuar geçmesini temenni ediyorum. Çünkü burası aynı zamanda önemli de bir pazarlama şekli.
Tabii ki.
Birçok firma buraya ilk ürünlerini görücüye çıkarmak için geliyorlar. Bazıları yine sürdürülebilirliği ya da istikrarı korumak için buradalar. Dolayısıyla ciddi bir zaman, emek, bütçe ve tüm kaynakları harcayarak buraya geliyoruz hepimiz.
Tabii ki.
Bunların en verimli hale dönüşmesini diliyorum herkes için.
Oluyor mu peki?
Kesinlikle oluyor. Çünkü biraz da Growtech'ten bahsedersek pazarlama dedik.
Tabii ki.
Pazarlama harflerden daha çok rakamları sever biliyorsunuz.
Süper.
Ama şu an daha çok taze. Henüz dakikalar oldu fuarımız açılalı zaten.
Ama ilgi çok yoğun. Yani hava da kapalı Antalya'da.
Evet, ilginin...
Buna rağmen hani diğer Growtech fuarlarına baktığımız zaman bu sene ayrı bir ilgi olduğunu ben şimdiden gözlemleyebiliyorum.
Evet.
Buyurun.
Kesinlikle öyle. Tabii ki elimizde daha ziyaretçi ya da misafir verileri yok.
Yok.
Ama fuar yetkililerinden aldığımız veriler var. En azından o rakamları paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 598 katılımcının olduğu ve bunun 120 tanesinin yabancı olduğu ve yaklaşık yine 27 ülkeden katıldığını bildirdiler. Dolayısıyla burası, ben de onlar gibi düşünüyorum, fuarın ötesinde sektör profesyonellerinin buluşma noktası ve bizim sektörümüz için de önemli bir dinamizm diye düşünüyorum.
Evet. Çok çok haklısınız Mukadder Hanımcığım. Sadece bir ticaret hacminin büyümesi değil, aynı zamanda çok çeşitli etkinliklerle sektör profesyonellerini birbiriyle buluşturması ve çiftçiyle buluşturması açısından da Growtech Fuarı artık hani bir marka demek bile çok doğru değil. Yani Türkiye'nin yıldız fuarlarından biri. Kimsenin emeğini ikinci plana atmayalım ama şöyle bir baktığımız zaman da Growtech hakikaten Türkiye'yi yurt dışında da temsil eden çok önemli bir artık hani markanın üst düzeyi.
Evet. Burada da emeğiniz büyük.
Aa, estağfurullah.
Gelemeyen tüm üreticilerimiz için, çiftçilerimiz için ciddi bir yayım yapıyorsunuz.
Sesleniyoruz tabii ki.
Bunu sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir yanında yapıyorsunuz. O yüzden hepinizi tebrik ediyorum ben de.
Harikasınız.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte bir şey yapabiliyorsak hep birlikte.
Evet.
Bu bir ekip işi. Siz de bu ekibin bir parçasısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Şimdi biraz da Eurotar'a gelelim.
Evet.
Şimdi yeni ürünlerimiz, yeni markalarımız var. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Dördüncü holde D110'da bir standımız var.
Evet.
Buradan tüm çiftçilerimizi, yolda olanları, yarın öbür gün gelecekleri, cumartesi günü gelecekleri mutlaka davet ediyoruz ve yeni ürün grubunda neler var biraz Mukadder Hanım'dan bunları dinliyoruz. Buyurun efendim.
Evet, biz de misafirlerimizi ağırlamak için sabırsızlıkla bekliyoruz zaten.
Süpersiniz.
Şimdi birazcık böyle fuar dedik. Bizim için her fuar bir önceki fuarın devamı niteliğinde daha inovatif ve daha farkındalığı yüksek olarak devam ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz Growtech'te biz bir ağaçla farkındalık oluşturmuştuk. Bu ağacın etrafında bir invent alanı oluşturmuştuk. Orada doğayı, insanı, emeği ve aynı zamanda teknolojiyi işlemiştik. Orada da deneyimde, tasarımda Rönesans diye bir başlık atmıştık.
Evet.
Geçtiğimiz Growtech fuarında.
Çok da ilgi çekmişti değil mi?
Evet, çok da ilgi geçti.
Evet. Bir temayla gelmek çok önemli aslında.
Kesinlikle çok önemli.
Evet.
Çünkü geçen yıl Growtech'in teması da sürdürülebilirlikti. Ve şu anda da görüyorum ki birçok paydaşımıza biz de ilham kaynağı olmuşuz. Onların bu farkındalığı hissettiğini görünce daha çok mutlu oluyorum. Eminim birlikte daha geniş bir etki alanında bu farkındalığı artıracağız.
İnşallah efendim. Bu seneye geliyoruz şimdi yavaş yavaş.
Bir de akabinde Konya Fuarı var, onu da geçmeyelim.
Lütfen. Tabii ki, tabii ki.
Konya Fuarı da tabii bir dönem dünyanın maruz kaldığı pandemiler yüzünden fuarlar yapamadık. Ama Konya Fuarı sonrası da ülkemizin çok önemli bir felaketinin akabindeydi biliyorsunuz. O anda da depremzedelerle ilgili çok taze acılarımız vardı. Buna rağmen dedik ki bizim bir problemimiz daha var.
İklim değişikliği. Eğer bunu görmezden gelirsek bu bizim için çok büyük bir krize dönüşecek ve bunun risk yönetimi yoktur dedik. Kuraklığı işledik, o ağacımızın bir tarafını kuruttuk. Dedik ki bu bir risk değildir, krizdir, bitti mi biter dedik. Ve sonrasında da yine bu Growtech için yetkililerle iletişime geçtik. Dedik ki 2023 Growtech'teki temanız nedir? Sağ olsunlar onlar da bizimle birlikte bir fikir alışverişi yaptılar. Ve Konya'nın devamı gibi onlar da burada su yönetimini işlemek için tematik bir yapı oluşturdular.
İşte çok iyi.
Ve bu Agro TV'nin de dünyanın dört bir yanında sürekli konuştuğu bir konu. O yüzden de tebrik ediyorum.
Çok doğru.
Çünkü her zaman gündemde olması lazım bu konunun.
Estağfurullah.
Çünkü hepimiz için çok önemli. Dolayısıyla buraya da geldik. Standımızda öncelikle o misyonumuzu devam ettirmek adına su dedik. İnşallah standımıza geleceksiniz ve göreceksiniz.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Evlerimizde, ofislerimizde en değerli şeylerimiz hep nerededir? Vitrindedir.
Aynen öyle.
Dolayısıyla biz de standımızda suyu bir vitrine koyduk.
Evet.
Dedik ki en kıymetli şey bu dedik. Akabinde orada genç jenerasyonu bu işin içerisine nasıl katabiliriz diye farklı inventler, etkinlikler düzenledik. Ve güncel hayatımızda su tasarrufunu nasıl yapabiliriz diye mini yarışmalarımız olacak fuar boyunca onları düzenledik.
Oo.
Dolayısıyla ve bunu da teknolojiyle entegre ettik. Çünkü geçtiğimiz uluslararası fuarlarda bile neyi gördük? Tüm sektör liderleri teknoloji yarışı içerisindeydi neredeyse.
Çok doğru, çok doğru.
Dolayısıyla bizim dünyanın büyük tarım ülkelerinden biri olarak teknolojiden uzak kalıyor olmamız asla düşünülemez.
Bir yarış varsa ki var, hem de çok ciddi bir yarış var. Sizin de söylediğiniz gibi bunun etkeni, en baş unsuru, hatta savaşsa eğer o silahın mermisi teknoloji.
Teknoloji.
Ve bu konuda ben biraz eleştirel birkaç cümle kurup ondan sonra daha profesyonelisiniz siz için sözü size bırakmak istiyorum ama Türkiye araştırma geliştirme çalışmalarına, teknolojiye yatırımda istenilen seviyede değil. Tamam, son dönemde aktarılan kaynaklar, kamu kaynakları, özel sektörün kaynakları artıyor. Bunu biliyoruz ama rakip olduğumuz, rakip adayı olduğumuz OECD ülkelerine, Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman gerçekten en azından yüzde olarak tabloyu önümüze koyduğumuzda çok kat etmemiz gereken yol hala var diye biliyorum ama en azından kendi alanınızda sözü size bırakıyorum efendim.
Evet. Biz de burada tam olarak ondan bahsediyoruz. Evet, birçok ürettiğimiz emtialarımız var, satışını, tedariğini gerçekleştirdiğimiz ama bunların hepsini teknolojiyle entegre edersek katma değerli olacak diye standımızda da bunu işlemeye çalıştık. Tabii bu arada bu fuar bizim için çok önemli. İlk defa resmi bir yerde de burada lansman yapıyorum.
Evet.
O yüzden de çok heyecanlıyım. Eurotar çatısı altında yeni markamızla biz de burada görücüye çıktık.
Hayırlı olsun, adı nedir yeni markanın?
Europlast.
Europlast.
Evet.
Peki ürün gamında neler var Europlast'ın efendim?
Şimdi su yönetimi dedik, su kontrolü dedik, Bunlar için yıllardır sahadayız zaten. Sahanın dertlerini biliyoruz, sahanın isteklerini biliyoruz, sahanın beklentilerini biliyoruz. Ürün gamımız yağmurlama sulama sistemleri, damla sulama sistemleri, tüm aksesuarlar, otomasyon grupları gibi ürün gamımız söz konusu. Bunlarla beraber taze taze biz de bu fuara geldik. Biraz Europlas'tan bahsedeyim isterseniz.
Lütfen.
Tabii ki bu daha bizim yeni taze markamız ama Eurotar çatısı altında edinilmiş çok fazla tecrübe ve saha datası, verisi var.
Bütün o birikim şimdi yeni markamıza da geldi Europlas'ta diyorsunuz.
Evet. Hikayenin ikinci bölümü gibi oldu.
İkinci bölümü gibi oldu, evet.
<laughs> Evet, devam ediyor.
Hikaye eklediniz yani.
Hikaye ekledik. O veriyi, datayı, o pazarın beklentisini daha doğru bir şekilde nasıl işleyebiliriz sorusunu sorduk. Ve orada da uluslararası standartlı bir fabrikamızda Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde Bismillah dedik, üretime başladık.
Hayır, ne zaman?
3 ay önce üretimine başladık.
Ay hayırlı olsun, daha çok yeni.
Evet, çok yeni.
Peki Mukadder Hanımcığım, üretim derken tabii ki %100 yerli olmasını beklemiyoruz. Çok çeşitli komponentler, aparatlar var ama ben önemsiyorum bu konuyu. Hani Konya'da üretim, sizin de çok yerli ve milli bir duruşunuz olduğunu da biliyorum.
Çok önemli.
Ama bu duruş tabii ki ticarete de biraz bakar. Ne kadar yerli milli üretim yapıyorsunuz?
Çok çok önemli bir konuya değindiniz.
Ar-Ge'si, üretimi. Evet.
Çok teşekkür ediyorum ve son zamanlarda özellikle millet olarak da dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi.
Estağfurullah. Tabii ki.
Çünkü hani Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına da yeni attığımız bu zamanlarda o misak-ı iktisadi ruhuna yeniden bürünmemiz lazım.
İşte bu. Ne güzel söylediniz.
Tarım tarafında, ekonomi tarafında o her fabrika bir kaledir düsturunu korumamız gerekiyor zaten hep birlikte.
Ne güzel söylediniz.
Dolayısıyla şu anda ürettiğimiz ürünler, biliyorsunuz ham madde tarafı ile ilgili zaten çok yerli edinimler sağlayamıyoruz ama şu anda biz %65 yerli milli bir üretim gerçekleştiriyoruz.
Müthiş. Müthiş. Çok güzel bir oran bu.
İnşallah bundan sonra da bunu artırarak devam ettirelim.
Çok teşekkür ediyorum. Tarım sektörü için değil ama diğer alanlarla ilgili de tabii ki sizler gibi çok değerli yönetim kurulu başkanlarıyla, kurucularla konuşuyoruz. Yani %30-35'i geçen ben iyi milliyim, sağlamım diyor. Siz %65 dediniz. Ben naçizane belki de haddim olmayarak tebrik ediyorum efendim.
Çok teşekkürler. O sektördeki tecrübe doğrultusuyla birçoğu sektöre ilk üretici olarak giriyor ve o tecrübeyle başlıyor.
Tabii ki.
Ama biz sahayı, sektörü, markaları hepsinin analizlerini yaptıktan sonra üretime adım attık. Dolayısıyla şu anda ayaklarımız yere daha sağlam basıyor. Bundan sonrası bizim için daha heyecanlı olacak ama bir taraftan da daha güçlü olacak.
İnşallah. 3 ay önce kurulan fabrika tam kapasite geçebildi mi üretime?
Evet, tam kapasiteyle başladık.
Bu da çok, yani direkt öyle başladınız zaten.
Evet, evet, günlük 22 saatle.
Peki tabii
İlk siparişlerimizle işe başladık çok şükür.
İşte, hayırlı uğurlu olsun tekrar.
O da bizi çok mutlu etti.
Peki tahmin ettiğim kadarıyla daha önce de sizlerle röportajlar yapmıştık. Firmanızı da biliyoruz.
Evet.
Tanıtım ve pazarlama konusunda bir sıkıntı, hani yeni markanın bir sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum ama ne dersiniz efendim?
Tabii biz aynı çatı altında birkaç tane markayı kardeş firma ve grup şirketi olarak çalıştırıyoruz. Ve bu birkaç marka birbirinin gücünü kullanarak sahada var oluyor.
Hı hı.
Eurotar tarafının en önemli misyonu zaten mühendislik hizmetleri. O mühendislik hizmetlerinden hiçbir zaman kopmak istemiyoruz. Çünkü bilimin ışığında hareket etmezsek bugünkü konuştuğumuz iklim değişikliği, su kıtlığı, kuraklık bu konuları hiçbir zaman çözümleyemeyiz. Dolayısıyla o mühendislik bizim misyonumuz, zaten üzerimize yapışmış bir durum. Diğer ürün gruplarında da tedariğini sağladığımız, distribütörünü yaptığımız, o meşalesini taşıdığımız markaları bir adım öteye götürmek için zaten mühendislik tarafında var gücümüzle çalışacağız. Bu Europlus tarafı bizim diğer grup şirketlerimiz için yeni bir vizyon olacak, yeni bir güç kaynağı olacak Umut Bey.
Peki, şimdi son sorum, kısa bir cevap rica ediyorum. Bütün bu ürünler ve hizmetler sonuçta kutsal bir amaç için ve siz bunu söylediniz. Su kısıtı yaşıyoruz. Suyun miktarı, kalitesi, tarlaya, bağa, bahçeye ulaşma hızı ve yöntemleri son derece önemli. Siz ürünlerinizi geliştirirken, başta Türkiye olmak üzere tabii ki. Bu arada ihracat var mı sizde?
Evet var.
Hangi?
17 ülkeye ihracatımız var.
Maşallah, maşallah. Çiftçiden, sahadan gelen talepleri ürünlerinizin argesine yeterince yansıtabiliyor musunuz? Son sorum bu.
Şimdi su kıtlığı dedik. Biz su kıtlığını en çok hisseden bölgelerden bir tanesiyiz zaten biliyorsunuz. Ve Birleşmiş Milletler'in o açıkladığı yeni verilerle de son 170 yılın en sıcak 5 yılını geçirmişiz dünya olarak zaten. Hal böyleyken bunu görmezden gelmemiz düşünülemez dahi. Dolayısıyla biz su kontrolü noktasında daha teknolojik, daha otomasyona dayalı ürünler kullanmaya ve kullandırmaya özen gösteriyoruz.
Çalışın.
Bunun için yüzeyaltı sulama sistemleri, pivot sulama sistemleri, bizim damlama ve yağmurlama sistemlerimizle daha otomasyonel, suyu birazcık daha otomasyon aracılığıyla kontrol edeceğimiz sistemlere geçirmek ve bunu anlatmak için var gücümüzle mücadele ediyoruz.
O mücadele kapsamında yayıncılık yoluyla sizlerle birlikte olmak bizlere de çok büyük bir onur ve gurur veriyor. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Fuara yeni giriş yaptınız. Soluk soluğa buraya geldiniz ama ben çok keyif aldım.
Evet.
Çok da şey öğrendim. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim Umut Bey.
4. Holde D110'da Eurotar ve Europlus'ta bekliyoruz sizleri diyoruz ve
Europlus. O böyle vitrininde suyu gördüğünüz Standa geleceksiniz.
evet, Vitrinde su var.
Vitrinde su var.
İnşallah, İnşallah.
Evet. En önemli şeyimiz su. Herkese bol bereketli bir fuar diliyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Mukadder Mazi ile birlikteydik. Eurotar kurucusu, CEO'su sağ olsun bize hem yeni ürünlerini hem de hangi hassasiyetle aslında bu ürünleri geliştirdiklerini ve hem sektördeki hem de kendi firmasındaki son gelişmeleri aktardı. Biz çok kısa bir ara vereceğiz. Huzurlarınızdan saygıyla ayrılacağız ama çok yetkin konuklarla çok kısa bir süre sonra tekrar birlikte olacağız.